Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün de sizlere Mi Note on Lite, iPhone on üç telefonun karşılaştırma kıyaslamasıyla karşınızdayız. Hadi başlayalım. Şimdi elinizde Mi Note on Lite var ya da Mi Note on Lite yeni almak istiyorsunuz ya da iPhone on üç almak istiyorsunuz veyahut iPhone'un herhangi bir serisinden bir telefon almak istiyorsunuz. Bu gibi sorularınız varsa videoların altına hızlı bir şekilde yazarsanız bizler de sizlere hızlı bir şekilde cevaplar veriyoruz. Bu arada değerli dostlar, kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi biz birlikte almış olduğumuz iPhone on üç ve Mi Note on Lite'a şöyle baktığımızda biliyorsunuz ki iPhone on üç modellerinde iPhone belirli bir sekmeden sonra, iPhone on bir sekmesinden sonra kutularda adaptör ve kulaklığı iptal etti. Xiaomi de aynı şekilde sadece adaptör ekstradan ekledi. Bunun içinde de aynı şekilde kulaklık yok ama ek olarak da bir adet kılıf, koruyucu kılıf çıkıyor. Lakin iPhone cep telefonu modelleri on birden sonra Apple artık bunu ortadan kaldırarak sadece Lightning kabloyu koydu. Xiaomi'nin kutusunun içerisinde güç adaptörü, U S B kablosu, koruyucu kılıfı ekstradan var. Biz aldığımız ekran boyutlarına bakacak olursak iPhone on için altı nokta bir inçlik bir ekran boyutu var. Xiaomi Mi Note on Lite'ın da altı nokta kırk yedi inçlik bir ekran boyutu var. Gövdeleri bu arada hemen hemen aynı. İnceliği onu da göstereceğim. Yani ağırlıklarına baktığımızda tabii Xiaomi Note on bir otuz gram daha ağır olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Kameralarına bakacak olursak sol tarafımda görmüş olduğum iPhone on üç modelinde çift kameramız var. İkisi de aynı şekilde on iki megapiksel. Lakin Mi Note on Lite'a baktığımızda, gördüğünüz kamera sekmelerine baktığımızda kamera çözünürlüğü altmış dört megapiksel olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu arada flash destekçisi bakın iki kamera arasına koymuş. Burada ise görmüş olduğunuz flash destekçisi bu şekilde. Burada yanda gördüğünüz gibi. İnceliklerinden biraz bahsetmiştim ya, biraz önce söylemiştim ya. Gövde ekran oranına baktığımızda. Tabii şu, şu var, yanda kavisli ekran metodundan dolayı iPhone on üç tabii daha kalın gözüküyor. Bu Xiaomi Mi Note on Lite telefonun ekran gövdesi biraz daha ince olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Telefonun RAM durumlarına bakacak olursak iPhone on üç modelinde yaklaşık olarak dört gigabayt RAM var. Xiaomi Mi Note on Lite cep telefonu modelinde ise altı gigabayt ve sekiz gigabayt RAM seçenekleri var. Ama iPhone on üç modelinde sadece hafıza seçenekleri olabiliyor. İşlemci G P frekanslarına ve Yonga setine bakacak olursak Apple'ın A on beş Bionic chipsetini kullanıyor. Xiaomi ise Qualcomm Snapdragon yedi yüz otuz G. G P frekanslarına bakacak olursak üç nokta iki gigahertz, iki nokta iki gigahertz. Xiaomi Mi Note on Lite'ın daha düşük olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu arada iki telefonda da video kayıt çözünürlüğü dört K iki bin yüz altmış Ultra H D rahatlıkla çekim olanakları bizlere sunuyor. Bu arada iPhone'umuz çoktan açıldı. Rahatlıkla siz de görebiliyorsunuz. Xiaomi Mi Note on Lite ise halen açılma aşamasında. Telefonların güçlü bataryalarına bakacak olursak iPhone on üç cep telefonu modelinde üç bin iki yüz yirmi yedilik bir batarya performansı var. Xiaomi Mi Note on Lite cep telefonu modelinde ise beş bin iki yüz altmışlık bir miliamperlik bir batarya performansı var. Kullanım konusunda tabii ki Xiaomi'nin daha uzun batarya ömrüne sahip olması benim daha uzun kullanım olanağı sanıyor. Bu arada telefonun S A R değerlerine bakacak olursak Xiaomi modellerinde biliyorsunuz Xiaomi modelleri yani özellikle dünya genelinde en yüksek S A R değerine sahip telefonlar. Bu arada çakma telefonların S A R değerleri de çok yüksek oluyor. Bunu da sizlere ekstradan belirteyim. İşletim versiyonları telefondan zaten çıkar çıkmaz iOS on beş yüklü olarak çıkıyor. Xiaomi Mi Note on Lite'ımız da Android on yüklü olarak karşımıza geliyor. Değerli dostlar, Xiaomi Mi Note on Lite halen açılmadı. Şurada görmüş olduğunuz iPhone'un O L E D ekran teknolojisine sahip olması gerçekten kullanıcıların, çoğu kullanıcının hoşuna gidiyor. Bu arada biz karanlık modda kullanıyoruz bunu şu anda. Bu arada Xiaomi Mi Note on Lite'ın da AMOLED ekran teknolojisi kullanmış. AMOLED ekran teknolojisi e, tabii çoğu kişinin kullanım olanağına göre değişkenlik gösterebiliyor. Ekranımızı şöyle biraz daha aydınlığını açalım. Şimdi biz karanlık moddaydı, koyu moddaydı. Şimdi açık moda getirdik. Evet, Xiaomi'de şu an bir yeşillenmeler oldu. Yani bu Xiaomi'nin böyle açılması çoğu modelde Redmi Note sekiz var mesela. Redmi Note sekizde de aynı şekilde. Redmi Note dokuz Pro var. Onda da aynı şekilde bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Elimde olan Mi Note on Lite dokuz Pro. Bunda da aynı şekilde telefonun geç açılma durumu var. Bu Redmi Note sekiz. Bunda da aynı şekilde geç açılma durumları karşımıza geliyor. Ama iPhone cep telefonu modelleri hızlı, seri. Bunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hızlı, seri bir telefon. İki telefonun da ekran durumlarına bakacak olursak sağ tarafımızda Mi Note on Lite'da yanda bir kavisli ekran durumu var. Samsung Galaxy S altı Edge vardı eski model. Bunda iPhone'da kasa şeklinde. Ekran durumlarına bakacak olursak Corning Ceramic Shield diyorlar. Seramik ürün. Yan çerçeve alüminyum. Mi Note on Lite'a bakacak olursak ekran durumunda Corning Gorilla Glass beş ekran dayanıklığı bu şekilde kullanılmış. Yani ekranların kişiden kişiye AMOLED, Super AMOLED, O L E D ekran. Ama şimdi bu kadar para veriyorsun şimdi bu telefonda verdiğin parayla bunu kıyaslayacak olursan yaklaşık olarak piyasa fiyatlarına bakacak olursak altı gigabayt ve sekiz gigabayt fiyatları değişiyor. yirmi bin T L'ye göre kıyasladığımızda iki tane Mi Note on Lite ediyor. Yani iki tane sıfır Mi Note on Lite sekiz gigabayt serisinden aldığımızda bir tane iPhone on üç modeline tekabül ediyor. İki telefonda da çift tıklama özelliği, bakın gördük, çift tıklama yaptığımızda ekranlarımız geliyor. Tabii bu telefonda mesela arka tarafında telefonun kamera performansı şöyle düz zemine koyalım.
Parmak izi okuyucusu bu arada Mi Note on Lite'da ekranda. iPhone on üç modelimizde parmak izi okuyucumuz yok. Yüz tanıma sistemi. Gerçi bunda da var yüz tanıma sistemi. Bu şekilde telefonları şöyle ters zemine koyduğumuzda, bakmış olduğumuzda burada olan yazıları görebiliyoruz. Çünkü kiminin hoşuna gidiyor. Mesela product, kırmızı retina anlamına geliyor. Bunu zaten bir önceki videomuzda bunun açıklamasını yapmıştık. Baktığımızda burada da tabii Xiaomi'nin de bir amblemi olsa, mesela şöyle Mi amblemi şöyle ortaya koyduğumuz için bu sefer insanlar ne diyecek? Çalıyor. Çalıyor. Kesin bunu rahatlıkla söylerler. İki telefonu şöyle elimize aldığımızda sol taraflarına baktığımızda görmüş olduğumuz ses yükseltme, ses alçaltma, telefonu açma kapama tuşu. Buradan baktığımızda da burada sim kart yuvası var. iPhone'da ise sadece telefon açma kapama tuşu var. Sol tarafa bakacak olursak sol tarafta herhangi bir tuş sekmesi yok. iPhone'da ses yükseltme, açma tuşlarımız ve sesi kıs azaltma butonlarımız var. Alt kısma baktığımızda iPhone'da çift stereo özelliği. Kulaklık girişi bu arada yok. üç nokta beş jack girişi Xiaomi Mi Note on'un eski kulaklığı da rahatlıkla kullanabiliyoruz. Değerli dostlar, iki telefonda da hızlı şarj özelliği var. İki telefonda hızlı şarj özelliği var. iPhone cep telefonu modelimizin hızlı şarj özelliği yirmi volt. Lakin Mi Note on Lite'da ise otuz voltluk hızlı şarj gücü var. Bunu rahatlıkla kullanabiliyor. Zaten güzel yanı yarım saatte yüzde yetmişi dolması. iPhone on üç modeli için de geçerli. Tabi bunun şarj kullanım süreleri bir sonraki videomuzda daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Xiaomi Mi Note on Lite'da kablosuz şarj etme durumu yok. Sadece hızlı şarj özelliği var. Kablosuz şarj ise iPhone modellerinde kablosuz şarj, e, MagSafe ile kablosuz hızlı şarj özelliğinin olması on beş volta kadar hızlı şarj özelliği de kablosuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Lakin şarjda hızlı şarj özelliği kablosuz olarak kullanım olanağı tanımıyor bize. Yani bu gerek ön kamera gerek arka kameraların çekim aşamalarını zaten bir sonraki videolarımızda detaylı olarak göstereceğiz. Mi Note on Lite'da otuz F P S'de güzel görüntüler alırken iPhone on üç cep telefonu modelinde altmış F P S'de çok kaliteli fotoğraflar çekmek mümkün. İki tane on iki megapiksellik kamerayı yan yana koyması altmış dört megapiksel kameraya göre baktığımızda tabii bu çekim olanağı, görüntünün yumuşaklığı, sertliği kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyor. Bizim burada görmüş olduğumuz birinci kamera, ikinci kamera, üçüncü kamera, dördüncü kamera olmak sekmeleri var. sekiz megapiksel, altmış dört megapiksel, iki megapiksel kameralarımız var. Burada ise iki kamerada da aynı şekilde on iki megapiksel kameramız var. Ek olarak da burada bir beş megapiksel dördüncü arka kamera var. dört tane kameramız var. altmış dört, sekiz, iki, beş. dört kamera. E tabi bu sizin kullanım durumunuza göre değişiyor. Ön kamerası bu arada Mi Note on Lite'da on altı megapiksel. bin seksende ön kamerada, lakin iPhone on üç modelinde iki bin yüz altmışta altmış F P S'de güzel resimler, fotoğraflar çekebiliyoruz. Lakin burada altmış F P S'de çekemiyoruz.
O yönü tabii bazı kullanıcıları üzebilir ama şimdi sonuçta verdiğin paraya göre, almış olduğun hizmete göre destekleyecek olursan tabii ki paranın gittiği yerde daha kaliteli bir görüntü ortaya çıkıyor. Bundan bir önceki videomuzda iPhone beş S'imizi iki bin on üçte almıştık. iki bin yirmi ikiye geldik. Kullanmayı bıraktım. İki telefona da hafıza kartı takılmıyor. İki telefonda şu an elimdeki iki telefonda yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. iPhone on üç modelinde iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt olmak üzere kapasite durumları var. Lakin bu telefonda altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt seçenekleri olarak karşımıza çıkıyor. Hangisini almalıyım diye düşündüğünüzde fiyatları bakın altı gigabaytı sekiz bin lirayken sekiz gigabayt on bin T L. iPhone'da ise yüz yirmi sekiz gigabaytı yirmi bin T L iken iki yüz elli altı gigabaytı yirmi üç bin lira. beş yüz on iki gigabaytı yirmi altı bin lira. Fiyatları hafızaya göre Apple'da bu ürünlerin satış durumlarına göre değişiyor. Renk seçeneklerine baktığımızda iPhone özellikle cam seramik malzemesi kullanması. Bu üründe de cam malzeme kullanılmış ama tabii iPhone'un cam seramik daha böyle bir hoş geliyor. Daha bir güzel geliyor. Gövde malzemeleri yan tarafta mesela bu gövdeleri Mi Note on Lite'da metal olarak gördüğümüzde burada ise alüminyum. Çerçevenin alüminyum gövde kısmını rahatlıkla görebiliyoruz. Telefonda beş G, dört nokta beş G var. Bu telefonda beş G yok. Ama tabii ki Mi Note on Lite'ın beş G seçenekli olanları da var. Tabii ona göre de fiyat farkı karşımıza çıkıyor. Şu çift stereo hoparlör Mi Note on Lite cep telefonu modelimizde yok. Gerek suya toza dayanıklılık seviyesi I P S X sekiz, iPhone on üçte olması, görüntülü görüşme mesela. Görüntülü görüşmeyi sadece uygulama üzerinden yapabiliyoruz iki telefonda da. Bunu da sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii şu var, iki telefonda da görüntülü görüşme normal şebeke üzerinden görüntülü görüşme yapamıyoruz. Gerek şarj girişlerine bakacak olursak iki tarafın da şarj soketlerinin farklı olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Artı şu var, bunun böyle olması şimdi önceden biliyorsunuz Samsung adaptör cep telefonu alıyordunuz. Adaptör ve U S B kablo evinizde olsa dahi bu ürünler sayesinde siz, sizin kullanmış olduğunuz şarj aletlerini destekliyordu. İki telefonda da zaten bildirim ışının olmadığını söylemiştim. Parmak izi okuyucusu ekranın içinde, Mi Note on Lite'da ekranın içinde ekran koruyucusunu taktığınızda tabi bazen parmak izi hassasiyeti kişiden kişiye değişkenlik gösterebiliyor. Değerli dostlar, iki telefona da tık yapıyoruz. Bunu bu şekilde. Buradan da solda görüş çizgi üzerinden telefonu açabiliyoruz. Tabi bu şöyle bir durum söz konusu. Şimdi tek elle kavrama. Bakın bunun rahatlıkla kullanım olanağı varken bu telefonda da aynı şekilde tek elle rahatlıkla özellikle mesaj yazırken, internette veyahut da WhatsApp'ta yazışırken Şimdi şu var, herkesin el boyutları farklı olduğu için Apple ona göre telefonu tasarlamış. Yani elim biraz daha ufak olsa dahi bu telefonu kullanım olanağı tanıyor sana. Mi Note on Lite'da ise uzunluk açısından ekran incinin genişliği sizi biraz daha kullanımda tek çift elle kullanıma teşvik edebiliyor. Değerli dostlar, iki uygulamaya da aynı anda basıyoruz. AliExpress'e giriyoruz. Sol tarafın daha hızlı geldiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Şöyle hızlanma aşamasına baktığımızda yani hemen hemen şöyle söyleyeyim. Tabii solda iPhone on üç biraz daha hızlı geldiğini hissedebiliyorum. Sağ tarafta Mi Note on Lite aynı şekilde hızlı gidiyor. Yani bunu da rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Tabii bu durum kullanımı sizin internet bağlantınızla alakalı. Şöyle elimizi şöyle itiyoruz. Bunu da bu şekilde, bu şekilde kullanıyoruz. E, telefon ayarlar sekmesine bastığımızda tabii burada karanlık modumuzu aktifleştirmiştik. Şöyle bakalım. Mi Note on Lite'a bakalım. Akıcı. İki telefonda akıcı. YouTube'a şöyle ikisine de aynı anda basalım. Şöyle akışkanlığı itelim. İki telefonda da videoları şöyle büyütelim. Bunu da aynı şekilde büyütelim. Ekran şöyle çevirelim telefonlarımızı. Şimdi yanda bir kavisli ekran ama bunu kullanan da çok var, isteyen. Şimdi bizim şu an iPhone on üç modelini ben yandan böyle ekran özellikle bunu taktırdım. Bu ekranın taktırmamın sebep böyle yandan bakınca otobüste falan böyle bakıyorlar ama bu ekran sayesinde yandan biraz daha hemen matlaşıyor. Ekran kararıyor böyle. Lakin bu telefona ben herhangi bir koruyucu takmadım. Yani telefonu şöyle baktığımızda kavisli olması tabi bazen elin falan dokunamıyor ama senin kullanımına göre değişkenlik gösterebiliyorsun. Ama burada mesela şöyle ekranı çevirdiğimizde görüntü kalitesini daha rahatlıkla hissedebiliyoruz. iPhone'da bulunan on iki megapiksellik kamera altmış F P S'de iki bin yüz altmışta güzel çekimler yapabiliyor. İki kamera da aynı şekilde on iki megapikseldi. Xiaomi cep telefonu modelinde altmış dört megapikselden tutun sekiz iki beş olarak gidiyor. Ön kamerası da aynı şekilde. Ama otuz F P S'de çekimler yapabilirken iPhone on üç modelinde güzel resimler, fotoğraflar rahatlıkla çekmek mümkün. Değerli dostlar, bugün de sizlere iPhone on üç ile Mi Note on Lite telefonun iki telefonun karşılaştırma kıyaslamasıyla karşınızdaydık. Tabii ki fiyat sekmesini göz önünde alırsak iki telefonu da tabii ki karşılaştırma aşamasında artıları eksileri var. Bu arada sizin kafanıza takılan soru işaretleri varsa videonun altına açıklama kısmında bekliyorum. En güncel sorularınızı hızlı bir şekilde cevaplıyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olun. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.